Selam millet, DeDeliOyunlar'da tekrar birlikteyiz. Minecraft macera modu, zorlu mod, tek bir canımızın olduğu oyunumuza devam ediyoruz. Geçen sefer bıraktığımız yerde kalmışız aynen bir adım atamadan. O zaman hemen nasıl yani? Hı. Ne oluyor dedim ya. Demir gözümde de kayboldu diyecektim az kalsın. Evet. Oo, kömürümüz de mi yok? Aha vallahi kömürümüz yok. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Nasıl bütün kömürümüzü bitirdik ki? Şimdi çok şaşırdım işte. Servetle biraz kömür kazalım o zaman. Eh işte. Oo, buralarda bir kankamız var. Buralarda bir kankamız var. Bir şey ışınlandı yanımızdan. Bir şeyler oldu burada ya. <laughs> Buradan bir şey geçti. Gözümün önünde gördüm onu. Enderman. Galiba ışınlanıp suyun içine bastı ve çığlık atarak... Ah, gitmemiş. Gel buraya gel. Gel buraya. Neredesin? Artist Enderman. Evimin içine mi girdin yoksa? Yapar ha. Bunu da yapar. Her şey beklenir Enderman'den. Galiba girmemiş. Günahını aldık. Şimdi ben şuradan Nether taşı alayım bir miktar. Şu iki tane yayı bırakayım. Kemikleri de bırakayım. Baltam bende kalsın. Şu kürek zaten kırılır biter birazdan. Barutları bırakayım. Sonracığıma o şeyleri erimeye bırakarak. Aha. Seni Enderman zannettim ya lan. Kasap. Biraz daha dikkatli ol. Zırh yapımcısıymışsın pardon. Kasap bile değilmişsin. Ya yine benim köylülerimden birisi öldü mü ya? Nasıl zombi oldu benim köylüm? Anlamıyorum ki bu köylüleri nasıl yakalıyor bunlar ya?
Popülasyonu kuruttular resmen. Çalışmayan yaratık tuzağım orada. Güzel. <laughs> Çalışmayan yaratık tuzağım. Büyük bir heyecanla kılıç salladım. Ve tuttu, evet. Bir saniye, ben nereye gidiyorum? Ha, şeyi kontrol edecektim. Mekanı kontrol edecektim, doğru. Evet, bakalım daha önce yapmış olduğumuz slime evimiz işe yaramış mı? Bence işe yaramış çünkü değişik sesler duyuyorum. Aa, gerçekten hayal kırıklığı oldu bu ya. Slime çıkmayıp onun yerine creeper mı çıkmış? Ama ben sanki bir yerden slime sesi duydum. Evet, bu kadar kötü bir dizaynda merdiveni de ancak <laughs> ben yapabilirdim. Şuna bak ya, full set büyülü zırh yapmış şey var ya, zombi var. Utanmaza bak. Oh, yanımıza hiç şey almamışız. Aydınlatmak için hiçbir şey. Bu slime sesi nereden geliyor kardeşim, ben çözemedim ki seni. Neyse, ben iskelet bulursam eğer... İskelet bulursam değil tabii, bu kelimenin doğrusu. Ben eğer <laughs> kömür bulursam, iskelet bulursam eğer kazıyım biraz. Abi daha demin buradaydım. Nereden çıktın? Korkutma beni. Korkutma beni Hacı Eli. O ne be? Zavallı yarasaya vurdum.
Neyse arkadaşlar, zaten daha çok kısa bir süre geçti. Birazcık, azıcık, çok az, azıcık vakit geçmesi lazım bence. Bir şans tanıyalım yine buna. Ben bu sırada daha önce bulmuş olduğum Ender boyutuna bir gideyim. Orada birazcık Blaze öldüreyim. Birazcık, azıcık, çok az materyal şey yapayım, farmlayayım. Sen nereden girdin içeri ya? Karaktersiz. Ben bir yerde kapımı açık bıraktım. Yo. Yo, kapılar da kapalı. Ne güzel ya. Tabii ya, girin abi içeri. Babanızın malı gibi girin içeri. Evet. Bir Ender boyutu yapalım artık. Nether boyutu pardon. Ender demişim. Dur yavrum dur çocuğum. Geri göndermeye çalışıyor beni. Evet, burasının altı uçurum olduğu için beyler süper bir yerde çıkmıştı benim portalım. Altı sonsuzluğa doğru giden bir uçurum. Ben de onun altını kapattım. Ondan sonra da böyle bir tünel kazdım. Güvenli bir şekilde aşağılara inebilmek için. Gördüğünüz gibi çok değişik alengirli yollar. Hatta nereden olduğu bile bulunamayan yollar. Evet, şuraları birkaç kare daha kazarsam süper olacakmış. Kafaları çarpmadan inebilmek için. Hemen hallettim bu sorunu. Nether çok kolay kazılabilen bir şey ya. Şimdi gördüğünüz gibi benim yolumda böyle bazı taşlar var. Bu taşlar benim için bir anlam ifade ediyor. Bu taşların benim için ifade ettiği anlam derin. Nether'ın ortasında neden taş var? Çünkü onları ben koydum. Bana yol göstermeleri için. Onları takip ederek bir yere ulaşmayı planlıyorum. Sanki taşı kaybettim. Hop, şöyle bir bakalım. Nerede taş var? Bu kenarda var. Ondan sonra galibası yok. Dur bakayım şöyle bir etrafa. Buralarda bir yerde mi? Yok, buralarda bir yerde değil. Biz bir yukarı yine çıkalım. Gözden kaçırdığımız bir şey var.
Aa, bu olmaz. Bu güzel bir ses değil. O Ghast sesi. Ghast varsa burada bilet var demektir. Benim galiba yukarı çıkmam lazımdı buradan. Evet. Buradan yapılmış bir yol görüyorum. Kesinlikle. İşte taşımızı bulduk. Evet, bir sonraki taş. Çok güzel. Bir sonraki taşı gördüm ama çok acıktım. Bir şeyler yiyeyim. Ghast beni bir yerlerde görüp de üzerime fireball yapıştırmadan önce. Evet, sonraki taşımız orada. Ama diğer taşımız nerede? Şöyle biraz ilerleyeyim bakayım. Yok, aşağılarda değil. Acaba yukarıda mı? Yine buradan çünkü çok güzel merdiven gibi yapılmış bir yol görüyorum. Belki de buralarda bir yerdedir diyeceğim. Ghast taşımızı yakmış olamaz herhalde. Sanmıyorum. Evet, yolumuz burada bitti mi? Ben şöyle bir devam edeyim aşağı doğru. Hop, biraz fazla yukarıdan düştük. Şu toprak yolu geçeyim. Evet, şurada bir tane daha taş gördüm. Evet, burada da bir tane daha taş gördüm. Şurada bir tane gördüm. Karşımda bir tane. Yolun dümdüz karşısında bir tane. Nasıl geri döndürüyordum bunu ya? Evet. Yayla bir tane yapıştırarak. Of. Vurdum mu onu?
Lanet olsun. Ateş direnci. Evet, şimdi oldu. Ateş direncimizin biri gitti ama en azından sakata gelmedik bu sayede. Çıldırdı ya hayvan. Ha? Ha? Kestim mi sana bileti? Materyalin bir şeyin çıkmadı mı senin hiç ya? Haksızlık bu. Ghastly Tear çıkmalıydı. Gözyaşı. Abicim siz kaçar kaçar geliyorsunuz. Zaten iki tane atsan buna kendi ateşinden ölüyor. Aa, yok oldu. Benden çok uzaklaştı diye galiba. <laughs> Krogast. Evet, bu arada taşları takip etmeye devam ediyoruz. Taşlar iyi. Taşlar güvenli. Şunlar hep materyal. Evet, taşımızı gördük. Sıradaki taş. Sıradaki taş. Sırada taş yok. Ha, orada. Yukarıda. Ne kadar riskli bir yol yapmışım böyle ya. Hiç böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Tam lava düşmelik. Evet, buraya da geldikten sonra... Oo, bulduk. Bulduk. Nether Castle'ı bulduk. Hadi çocuklar. Yabancı gibi durmayın orada.
Şimdi öl. Ya kılıcımdan bazen nefret ediyorum. Bazen kılıcımdan gerçekten nefret ediyorum. <clears throat> Vurduğu adamı dünyanın öbür ucuna doğru gönderiyor. Evet. Böyle sıkıştırıp öldürmek gerekiyor. Blaze çubuğunu alabilmek için. Ne oldu? Burada da şey var değil mi? Kılıcımla kibarca dokunarak ateşi söndürdüm. Üzgünüm ama ateş direnci içtim arkadaşım. Boşuna name yapıyorsun bana öyle. Kaç tane oldu? Sadece 4 tane mi oldu da? Sen nereden çıktın ya? Al. Yörüngeye gönderirim öyle adamı. Sen <laughs> nereden geliyorsun küçük zombi domuz çocuk? Domuz zombi çocuk. Aa, aşağı indirmem lazımdı onu vurup. Çıkmadı. Son 3 dakikam. Yapma be. Yörüngeye doğru gittiler. Aşağıya bakmak bile istemedim yani. Büyük ihtimalle aşağısı dev bir uçurum. Evet, lavlara doğru gidiyor. <laughs> Kabus gibi bir yer. Oo. Alengirli iskelet var. Bunlardan değişik bir şey çıkıyordu. Çıktı mı? Çıkmadı. Allah Allah. Ben neredeydim? Ha, şuradan gitmeliydim.
5 tane blaze çubuğu almışız gerçi. Çok da zorlamaya gerek yok. Ama ateş direncimiz de duruyor. Madem var kullanalım ya. Oo. Seni şöyle köşeye bir sıkıştırırsam süper olur, evet. Zırhım da mahvoldu yana yana. <laughs> Hasar aldı devamlı. Oh, bunun materyallerini kurtardık. Bu da gitti. Şuna şöyle koşup evet. Hadi yavrum biraz daha koş. Bir kere daha vur. Bugs Bunny'e döndüm yemin ediyorum, tavşan gibi havuç yemekten. Bunlar çok riskli hamleler ya. Bunlar çok riskli hamleler. Biz yine burada çıkıp bekleyelim. 34 saniye. Buradan çıktığı zaman kafasına kafasına vuralım böyle. Bir yere kaçamadan öldürelim onu. 10 numara oldu. Aa, sen beni üzdün şimdi. Sen beni üzdün. Materyalini alamadım. Aa, 10 tane olmuş o. Tamam. Yeter. Yeter, aç göz olmaya gerek yok. Hemen buradan uzayalım. Şimdi sırayla yine taşlarımızı arıyoruz. Aa, magma. Magma cream çıkar bundan da. Çok avantaj şanslıyım. Avantajlıyım nereden çıktı? Hadi. Verdi mi? Vermedi. Yaşasın portalım. Elveda nedir? Evet. Blaze çubuklarımı şöyle bırakabilirim artık. Artık oralarda bir yerde slime çıkmış olmalı artık. Artık slime çıkmış olmalı.
Bunu biz beceremedik. Neden anlamadım. Ama beceremedik. Olmadı. Sağlık <laughs> olsun. Ne diyelim. Biz şimdi şöyle bir çok ekstra mega güvenlikli bir yere gidelim. Bakalım. Bir şey yok. Şurada da yok. Peki. Peki kardeşim, peki. Peki öyle olsun. Şuradan hemen bir ana menüye dönüyorum. Zorlu mod olmayan haritayı bir açıyorum. Ufak bir seyahat yapacağız. Bakalım umduğumuz şeyle karşılaşacak mıyız? Mesela burası benim bu haritada yaptığım mantar ve slime bahçesi. Ve ben buradan onlarca slime topladım. Gördüğünüz gibi bir sürü yapışkan pistolüm var. Bu da kreatif oyunda. Pardon, kreatif oyunda demişim. Bu da macera modu. Yani bütün materyalleri kendim kazandım bu oyunda. Diğerine çıkmayacağı tuttu. Belki de kısa süre oyunda kaldım diye. Belki biraz daha uzun süre oyunda kalmam lazım. Bilemiyorum. Göreceğiz. Göreceğiz. Hiç çıkmazsa sonuçta slime'lar zemin katta yerlerini biliyorum. Gider hepsini avlarım. Ne yapalım yani? Çıkmazlarsa kendileri bilirler.
Oo, bütün kabaklarla karpuzlar da olmuş burada. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Bir dahaki videomuzda bir an önce level'ımızı tamamlayıp okumuzu yapmaya, sonsuz ok atan enchantment okumuzu yapmaya çalışacağız. Ve biraz internetten araştıracağım nasıl bulacağımıza, bulabileceğimize dair biraz da ben kendim arayacağım. Fortress bulmaya çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz Fortress'ların içinde The End Portal. Bakalım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar kendinize dikkat edin.